Şimdi bu sene aile yılı, bak mesela Netflix'te orada burada değil mi? Geylik meylik falan full ceza kes, Mabel Matiz, çat soruşturma aç, Beriki içeri at, ona kelepçe şov, buna Silivri şov falan. İyi güzel de ne oluyor mesela? Çok ailenin el üstünde tutulduğu müthiş muhafazakar falan bir toplum mu oluyor? Abi olmuyor. Al Cevizlibağ kız yurdunda yaşananları gördünüz. Öğrenciler paylaştılar. Fotoğrafları da gördünüz. Ben o fotoğrafları bir daha buraya koymak istemiyorum. Kızların iç çamaşırlarına yok kalpçi. Yani bu yurt şeye giriyor. Bakıma giriyor. Tadilata giriyor ve giren işçiler. Kızların eşyalarını karıştırmışlar. İçine efendim prezervatif atan mı dersin? Kızların iç çamaşırlarına bir şey çizen mi dersin? Affedersin bilmem neresinin fotoğrafını, baskısını koyan. Yani acayip acayip işler. Şimdi bununla ilgili yurt yöneticileri görevden alınmışlar. Soruşturma başlatılmış falan ama bu neyi gösteriyor biliyor musun? Kadın ve okuyan kız çocuğuna bakış açısını gösteriyor. Ya Nevzat Tarhan'ın Üsküdar rektörü paylaşımını gördünüz değil mi? İşte bir iki tane şeker, bir tanesi açık, bir tanesi kapalı. Açık şekerin üstüne karıncalar üşüşmüş. Kapalı şeker işte kapalı duruyor. Eee diyor, kendini açarsan diyor. Bak böyle görür mü karıncalar üşüşür diyor. Yani kadınlara, kadınların büyük bir kısmı açılmış bir savaşla karşı karşıyayız. Sadece L G B T İ bireylere değil, kimse kusura bakmasın. Nevzat Tarhan bir üniversitenin rektörü olarak insanlar çocuklarını emanet ediyorlar aslında bir yerde Nevzat Tarhan'a. Kız çocuklarına ders veriyor. Bak nasıl bakıyor öğrencilerine, farkı görüyor musun? Kapalı öğrencisine farklı, açık öğrencisine farklı bakıyor demek ki. Bir rektör, nasıl bu rektörün adaletine o zaman biz inanacağız? Bu rektör nasıl hocalık yapacak? Nasıl olacak bu iş yani? Olacak şey mi? Ve bu yüzden bakın okuyan kız çocukları, başka şehirde okuyan kız çocukları böyle şeytanlaştırıldı. Ya bunların hepsi yollu dendiği için rektörler tarafından efendime söyleyeyim iş buraya geldi. Kızların iç çamaşırları karıştırılıyor. Resmen taciz bu ya. Rezalet. E ne oldu? Demek ki olmuyor yasaklarla, efendim onun kafasına vur şarkıcıyı yasaklamayla ahlak olmuyor kardeş. Ahlak böyle olmuyor demek ki yani. Kimse kusura bakmasın. Ne kadar kınasak az. Soruşturma açıldı. Umuyorum en ağır cezayı neyse bunu yapanlar, genç kadınları taciz edenler en ağır ceza neyse alırlar. Ve bir daha da kimse böyle bir şey yapmaya cesaret edemez.